Nüfusuna kayıtlı olan kişi sayısına göre illerin sıralaması: seksen bir Yalova yüz otuz bin dört yüz altmış dokuz, seksen Tunceli iki yüz elli dokuz bin iki yüz elli sekiz, yetmiş dokuz Bilecik iki yüz yetmiş üç bin beş yüz otuz üç, yetmiş sekiz Bayburt iki yüz seksen iki bin dokuz yüz doksan üç, yetmiş yedi Kilis üç yüz otuz bir bin dokuz yüz on, yetmiş altı Bartın üç yüz kırk iki bin iki yüz dört, yetmiş beş Hakkari üç yüz kırk beş bin dokuz yüz yirmi iki, yetmiş dört Karabük üç yüz elli bin yüz yetmiş altı, yetmiş üç Iğdır üç yüz elli bir bin yedi yüz otuz iki, yetmiş iki Karaman üç yüz altmış bin yedi yüz otuz dokuz, yetmiş bir Burdur üç yüz yetmiş altı bin sekiz yüz kırk yedi, yetmiş Uşak dört yüz on dört bin beş yüz doksan beş, altmış dokuz Düzce dört yüz otuz iki bin on üç, altmış sekiz Bolu dört yüz kırk yedi bin dört yüz seksen, altmış yedi Kırklareli dört yüz kırk sekiz bin dokuz yüz elli iki, altmış altı Artvin dört yüz kırk dokuz bin sekiz yüz doksan altı, altmış beş Gümüşhane dört yüz elli iki bin sekiz yüz otuz yedi, altmış dört Edirne beş yüz yedi bin sekiz yüz, altmış üç Kırıkkale beş yüz otuz üç bin üç yüz yetmiş iki, altmış iki Nevşehir beş yüz otuz altı bin iki yüz üç, altmış bir Ardahan, altmış Isparta beş yüz altmış bin altı yüz, elli dokuz Çanakkale beş yüz altmış iki bin beş yüz altmış altı, elli sekiz Tekirdağ beş yüz yetmiş dört bin yedi yüz yirmi altı, elli yedi Kırşehir beş yüz yetmiş altı bin sekiz yüz seksen, elli altı Bingöl beş yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz kırk iki, elli beş Aksaray beş yüz seksen iki bin dokuz yüz dört, elli dört Erzincan altı yüz kırk bin dokuz yüz doksan iki, elli üç Amasya altı yüz kırk sekiz bin üç yüz otuz sekiz, elli iki Niğde altı yüz elli yedi bin yetmiş dört, elli bir Muğla altı yüz altmış sekiz bin üç yüz elli yedi, elli Çankırı altı yüz yetmiş yedi bin kırk üç, kırk dokuz Osmaniye altı yüz seksen iki bin yedi yüz doksan dokuz, kırk sekiz Kocaeli altı yüz seksen beş bin yedi yüz on altı, kırk yedi Şırnak altı yüz doksan dört bin sekiz yüz on beş, kırk altı Sinop yedi yüz sekiz bin altı, kırk beş Zonguldak yedi yüz otuz bir bin otuz dokuz, kırk dört Kütahya yedi yüz otuz bir bin yedi yüz altmış dokuz, kırk üç Eskişehir yedi yüz altmış bir bin yüz altmış dokuz, kırk iki Rize yedi yüz yetmiş beş bin üç yüz on bir, kırk bir Siirt sekiz yüz on bir bin yedi yüz elli iki, kırk Batman sekiz yüz yirmi sekiz bin yüz otuz, otuz dokuz Bitlis sekiz yüz otuz bir bin sekiz yüz altmış altı, otuz sekiz Elazığ dokuz yüz yirmi beş bin iki yüz kırk beş, otuz yedi Aydın dokuz yüz kırk üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz, otuz altı Muş dokuz yüz elli iki bin altı yüz elli beş, otuz beş Denizli dokuz yüz yetmiş dört bin iki yüz seksen üç, otuz dört Kars dokuz yüz seksen üç bin iki yüz yirmi, otuz üç Sakarya bir milyon on dört bin yüz sekiz, otuz iki Kastamonu bir milyon yetmiş iki bin dört yüz doksan beş, otuz bir Afyonkarahisar bir milyon yüz kırk bir bin yüz yirmi dört, otuz Giresun bir milyon yüz kırk yedi bin altı yüz kırk yedi, yirmi dokuz Adıyaman bir milyon yüz altmış dört bin dokuz yüz otuz beş, yirmi sekiz Ağrı bir milyon iki yüz iki bin otuz yedi, yirmi yedi Yozgat bir milyon iki yüz on yedi bin sekiz yüz on, yirmi altı Antalya bir milyon iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz, yirmi beş Balıkesir bir milyon iki yüz seksen beş bin yedi yüz dört, yirmi dört Çorum bir milyon üç yüz sekiz bin dokuz yüz dokuz, yirmi üç Tokat bir milyon üç yüz altmış üç bin üç yüz seksen, yirmi iki Mersin bir milyon üç yüz doksan bin üç yüz on beş, yirmi bir Malatya bir milyon üç yüz doksan dört bin dört yüz yirmi yedi, yirmi Manisa bir milyon dört yüz on dokuz bin altı yüz elli, on dokuz Kayseri bir milyon dört yüz doksan dört bin dokuz yüz otuz üç, on sekiz Trabzon bir milyon beş yüz altmış bin üç yüz altmış iki, on yedi Ordu bir milyon beş yüz yetmiş iki bin kırk, on altı Van bir milyon beş yüz seksen dokuz bin iki, on beş Kahramanmaraş bir milyon altı yüz yirmi bir bin seksen altı, on dört Mardin bir milyon altı yüz seksen bin dört yüz doksan bir, on üç Gaziantep bir milyon yedi yüz kırk bin iki yüz altmış bir, on iki Adana bir milyon yedi yüz doksan altı bin altı yüz seksen iki, on bir Hatay bir milyon sekiz yüz on sekiz bin iki yüz seksen dokuz, on Bursa bir milyon sekiz yüz otuz beş bin iki yüz doksan dört, dokuz Erzurum bir milyon dokuz yüz on üç bin dört yüz elli iki, sekiz Sivas bir milyon dokuz yüz altmış bir bin dört yüz on dokuz, yedi İzmir bir milyon dokuz yüz yetmiş beş bin yirmi, altı Samsun bir milyon dokuz yüz seksen sekiz bin üç yüz elli üç, beş Ankara iki milyon yirmi dokuz bin beş yüz dokuz, dört Diyarbakır iki milyon üç yüz yirmi dokuz bin dört yüz yetmiş altı, üç İstanbul iki milyon beş yüz yetmiş dört bin üç yüz on bir, iki Konya iki milyon altı yüz yirmi dört bin sekiz yüz otuz beş, bir Şanlıurfa iki milyon dokuz yüz altı bin dokuz. Her ile ait ilçe nüfuslarına kayıtlı kişilerin sayısını gösteren videoları kanalımda bulabilirsiniz.